Herkese günaydın, ben Bora Öztürk. Bugün 23 Şubat ve yine bir Money Talks yayınında birlikteyiz. Salı günü itibariyle hemen takvimimizi şöyle bir kontrol ediyoruz. Bugün açıklanması beklenen önemli veriler olduğunu dünden zaten söylemiştik ve sterlin saat 10 itibariyle iki tane önemli veri açıklamasını pozitif yönde gerçekleştirdi. Tabii ki bu sterlin bazlı dövizlerde pozitif bir etki yaratmasını, daha doğrusu yaratacaktır. Özellikle sterlin dolardaki zaten sert yükseliş, ardından sterlin NZD ve daha doğrusu kısaca sterlin bacak paritelerde, sterlin baz döviz olan paritelerde pozitif bir etki görmemiz muhtemel olacaktır. Saat 13'te Euro bölgesinden tüketici fiyat endeksi TÜFE yıllık olarak Ocak ayına ait veri açıklanacak ve bir önceki açıklamaya göre beklenti artı yönde görünüyor. Tabii ki akşam saat 18'de de Fed Başkanı'nın yani Powell'ın yorumları piyasaya hareketlilik katacaktır. Ve hemen şöyle gündemdeki önemli haber başlıklarını gözden geçirelim. Evet, akıllı telefon pazarında Apple Samsung'u geçti. Özellikle Apple'ın hisselerindeki hareketlilik son zamanlarda artmıştı. Buna bağlı olarak hem haberimizi hem de grafiklerimizden Apple'ın mevcut durumunu inceleyebiliriz. Ve akıllı telefon pazarında Apple Samsung'u geçti. Haber başlığımız, haber içeriğine bakacak olursak, pazar araştırma şirketi Gartner'in verilerine göre teknoloji devi son çeyrekte yaklaşık 80 milyon satışla tüm telefon üreticilerini geçti. Rapora göre böylece Apple 2016'dan beri ilk kez pazarın lideri konumuna geldi. Bu aslında Apple için iyi bir haber ve hisselerdeki, daha doğrusu son 2-3 haftalık süreçte geriye doğru bir satış baskısıyla düşüş gerçekleştiren Apple hisseleri için bir tık pozitif yönde etki yaratmasını sağlayabilir ki biliyorsunuz Apple daha önce Kia ile elektrikli otomobil anlaşması yapmak üzere bir yola çıkacağını duyurmuştu ve daha sonradan bu anlaşma olmadı. Bu anlaşmanın olmamasıyla birlikte sert düşüş gerçekleşen hisse fiyatlarında şu an tekrar hem o konuda ortak arandığını biliyoruz ve bu haberde ona bir nebze olsun destek olacaktır. Ve gelelim Elon Musk. Evet, Elon Musk bir günde 15 milyar dolar kaybetti. Nedenini zaten aslında hepimiz biliyoruz. Tesla ve SpaceX'in CEO'su Elon Musk pazartesi günü Tesla hisselerindeki sert düşüş sonrasında 15.2 milyar dolar kaybederek dünyanın en zenginleri listesindeki birinciliğini Amazon patronu Jeff Bezos'a kaptırdı. Ben olsam muhtemelen bu duruma hiç üzülmezdim. Sonuçta ikinci zengin yani. Zirve kovalama <laughs> çok da önemli olmasa gerek. 15.2 milyar dolar yani. Hepsini bir arada göremeyeceğiz galiba biz normal ömrümüz hayatımızda. Ve şöyle haber içeriğine bakacak olursak, Musk pazartesi günü Twitter'dan yaptığı bir paylaşımda ise şirketin Model Y SUV aracının rafa kaldırıldığını söylemişti. Ve yakın zamanda aslında Elon Musk Bitcoin'e de ciddi bir yatırım yapmıştı. Tabii ki Bitcoin'de de sert düşüşlerin gerçekleştiğini dün itibariyle gördük. Ve diğer haberimize bakacak olursak, evet altında bir yükseliş durumu söz konusu. Sebebine de gelecek olursak hem önemli bir destek bölgesindeydi ve çok ciddi sert düşüşler sonrası uzun süredir o bölgelerde zaten fiyat hareketini takip ediyorduk. Ve altın kongre sunumu öncesi yükseldi haber başlığımız. İçeriğine bakacak olursak altın fiyatları Fed Başkanı Powell'ın ABD Kongresi'ndeki yapacağı sunum öncesinde yükselerek yeniden 1800 doların üzerine çıkarken gram altın ise 410 TL civarında bulunuyor. Evet, haber içeriğine bakacak olursak Temsilciler Meclisi Biden'ın 1.9 trilyon dolarlık yardım paketinde ilerleme kaydederek haftanın sonuna doğru yasayı meclisten geçirmeye hazırlanıyor. Tabii ki gözler yine mevcut teşvikteki durumda olacak. Ve Goldman Sachs, daha doğrusu Goldman'dan yeni petrol tahmini, petroldeki yükselişin henüz durmadığını görebiliyoruz ve bunun da aslında etkisi soğuk havalarla birlikte gelen üretimdeki kesintilerle petroldeki talep ve fiyatlardaki sert yükseliş, rally yaptığı durum aslında belli noktalarda düzeltme yapması gereken seviyelere ulaşmıştı. Ancak petrol rafinelerindeki bu soğuk havadan dolayı gerçekleşen üretimi şu an için hala engelleyecek olan aksaklıklar ve arızalar giderilene kadar bu durumun henüz devam edeceğini görebiliyoruz. Aslında 70 dolara ulaşabileceğini öngörüyorlar ve petrol fiyatları yatırım bankalarının fiyatların daha da yukarıya gidebileceğine dair görüşleriyle beraber varil başına 63 dolara doğru yükseldi ve petrol piyasalarında pozitif ivme devam ediyor. Korku ve endişeden ziyade iyimserlik hakim diye haber içeriğimiz. Tabii ki yine de petrol sonsuza kadar yükselecek bir durum değil ve uzun süredir aslında bir düzeltme de bekleniyor. Ve bu düzeltmeyi yapmadan sert yükselişine devam etmesi zamanı geldiğinde de sert düşüşlerin habercisi olacaktır aslına bakarsanız. Takip etmeye devam edeceğiz. Evet, ABD'de endeksler ekonomik destek paketine odaklandı. Şu an ekonomik destek paketine odaklanmayan herhangi bir şey yok. Yanlış, zaten olması gereken de bu. New York borsası haftanın ilk işlem gününü karışık seyirde tamamladı. Kapanışta Dow Jones %0.9 artışla 31.521 puana yükseldi. S&P 500 %0.70 kayıpla 3.879 puana ve Nasdaq'ta ciddi bir düşüş gerçekleşti. %2.46 azalışla 13.533 puana indi. Evet, grafiklerimizden de hem öğleden sonra soru cevapta özellikle endeksler üzerindeki durumları birlikte kontrol etmeye devam edeceğiz. Ve ABD Yüksek Mahkemesi Trump'ın vergi kayıtlarına erişilmesine onay verdi. ABD Yüksek Mahkemesi Trump'ın aynı şeyi tekrar yazmışlar. Evet, şöyle haber içeriğine bakalım.
New York Federal Bölge Mahkemesi eski başkan Donald Trump'ın vergi kayıtlarına erişilebilmesine onay verdi. Aslında bu Trump için çok da olumlu bir haber değil. Eğer herhangi bir vergi kaçırma durumu tarzında şeyler yoksa, ki bu ABD ülkesinde, özellikle ABD'de vergi çok çok ciddi bir durum ve kırmızı çizgi, yani normal bir park cezasında dahi mahkemeye çıkıp ceza alma ihtimaliniz olduğundan dolayı orada vergi konusu önemli ve Trump'ın da vergi kayıtları davası şimdi tekrar gözleri ona çevirdi. Ve 2019'da açtığı davada eski başkan Donald Trump'ın 2016 seçimlerinde rüşvet aldığı iddiaları ile ilgili yürütmüş olduğu soruşturma kapsamında 8 yıllık vergi beyannamelerini açıklamasını istemişti. Ve Trump'ın avukatları halen başkanlık görevi yürüten bir kişiye karşı eyalet mahkemelerinin ceza davası açamayacağı ve vergi kayıtlarını isteyemeyeceği iddiasıyla konuyu yüksek mahkemeye taşımıştı. Geçen Temmuz ayında başvuruyu reddeden mahkeme Trump'ın avukatlarının diğer itirazlarına ise ayrıca bakacağını bildirmişti. Ve tabii ki şu an için artık konu yüksek mahkemede. Çünkü artık Trump bir başkan değil. Evet, geçelim teknik grafiklerimize. Euro dolar 4 saatlik grafikte bu bölgeyi takip ediyorduk ve 21.55-21.46 bölgesi üzerinde kapanış olması alımların desteklenebileceği ve 22.14'lere kadar, hatta 22.70'lere kadar bir potansiyel yükseliş hareketini başlatabileceğini bize göstermişti. Ve şu an itibariyle bölgenin üzerinde kapanışını yapmış ve tekrar testten sonra yeni bir yükseliş hareketiyle son düşüş yaptığı zirvenin de üzerinde kapanışını gerçekleştirmiş görünüyor. Tabii ki bu bölgenin üzerinde kalıcı olması durumunda kademeli olarak direnç seviyelerimiz izlenebilir ve bu bölge artık destek bölgesi olarak çalışması beklenebilecek iki seviye arasında. Ve 1.21.55, 1.21.46 bölgesi üzerinde kaldığı sürece Euro dolarda tekrar yönümüzün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Sterlin dolara hemen şöyle bir göz atalım. <clears throat> Evet, sterlin dolarda bu çizimi hatırlıyor olmamız lazım. Zaten 1.4074 seviyesi bölgenin üzerindeki kapanışlardan sonra beklenti dahilinde olan teknik seviyelerden bir tanesi ve şu an itibariyle ve özellikle sterlin tarafından gelen bugün iki tane olumlu veri açıklaması sterlin baz döviz olarak baştan alıyorum. Sterlin baz döviz olan paritelerde yükselişi destekledi ve bu sayede şu an 1.4074 seviyesine kadar teknik olarak seviyesini tamamlamış görünüyor. Günlük grafikten, hatta günlük grafikten şöyle bir bakalım. Evet, sürekli kendisine yeni bir destek direnç seviyeleri oluşturarak çıkış yaptığını görebiliyoruz ve bu oluşum önemli çünkü direnç tekrar destek olarak çalışıyor ve yeni bir impuls. Direnç destek olarak çalışıyor ve yeni bir impuls. Şu an yine burası dirençti ve destek olarak çalışıp yeni bir impuls yapma ihtimali de olabilir. Tabii ki bu bölge üzerinde kaldığı sürece artık yükselişinin desteklenmesini bekleyebiliriz. Bölge altında hareketli de 1.3951'e kadar geri çekilme gerçekleşebilir. Aynı zamanda son yükseliş hareketi ve düzeltmeye bakacağımız zaman parite kendisine bir yatay destek hattı daha oluşturmuş durumda. Ve dikkat ederseniz ki alttaki destek hattı 3. temasını gerçekleştirmeden tekrar yükseliş yönünde hareket ettiğini görebiliyoruz paritenin. Ve bu da alım baskısının ciddi anlamda devam ettiğini gösteriyor ki şu an eğer bir üçüncü temas gerçekleşecek olursa bölgeye doğru bir geri çekilmede mutlaka bu alan takip edilmeli. Çünkü önceki direnç hem destek olarak çalışmış durumda, çalışabilecek durumda, hem de birinci, ikinci ve üçüncü temas bölgesi fiyata önemli oranda alış takviyesi gerçekleştirebilir. Tabii ki bir diğer senaryomuzda bölge altında hareketle birlikte 38.67 bu bölgenin de altında hareketle de tekrar gerçekleştirilmeyen 3. temas hareketi gerçekleştirilebilir. USD Japon yenini şöyle bir kontrol edelim. Evet, 4 saatlik grafikte buradaki yükselişi uzun zamandır takip ediyoruz ve yükseliş kanal hareketinin dışında bir kapanış yapmış olsa da hemen altındaki destek direnç dönüşümünden tekrar tepki alarak kanal içerisine girmeye çalışan bir hareket mevcut. Ancak bu bölgeyi dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Eğer bölge altında kalmaya devam ettiği sürece satış baskısı devam edecektir ve 104.397 seviyesine doğru bir geri çekilme sahnesi, geri çekilme hareketi izleyebiliriz. Bunun dışında eğer bölgenin içerisinde tekrar bir kapanış gerçekleştirecek ve bölge üzerinde özellikle 105.317 üzerinde 4 saatlik bir kapanış fiyat hareketini tekrar yukarı yönlü destekleyecektir ve özellikle de direnç hattının da üzerinde bir hareket hemen bir benzerini şurada görebildiğimiz gibi tekrar yükseliş yönlü hareketiyle birlikte 106.225'lere ve ardından 106.597'ye kadar bir yükseliş hareketi tekrar sağlayabilir. Tabii ki bölge üzerinde bunun gerçekleşebileceğini özellikle söyleyebiliriz ve mutlaka hacimli bir 4 saatlik kapanış 105.317 üzerinde gerçekleşecek olursa 3. temas destek direnç hattı takip edilecek. Ayrıca bölgeden tekrar bir pullback ve şu an geçiş yapılmayacak olursa eğer geri çekilmelerde 104.397'yi takip ediyor olacağız. Dolar TL'ye şöyle bir bakalım. Evet, dolar TL'ye baktığımızda 4 saatlik grafikte aslında bahsettiğimiz destek direnç dönüşüm bölgesi üzerinde kapanışını gerçekleştirdikten sonra 7.08'e doğru bir yükseliş hareketi gelebilir demiştik ve tam olarak 7.08'den tekrar tepki alarak artık destek olarak çalışması muhtemel bölgede fiyatın bulunduğunu görebiliyoruz. Hemen bir saatlik grafiğe inecek olursak Saatlik grafikte direnç hattı üzerinde sert ve hacimli bir kapanış, ardından tekrar bu bölgenin testiyle birlikte yükseliş yönlü hareketini devam ettirme potansiyeline sahip gibi görünüyor. Eğer bölge üzerinde ve özellikle de 7.0 direkt 7 seviyesi üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerde takip edebileceğimiz seviyeler 7.08 tekrar test edilmek üzere burada bekliyor ve 7.08'in üzerinde kapanışlarla 7.23'lere doğru sert bir yükseliş hareketi de gerçekleşebilir. Tabii ki bunu sağlayacak olan şey 7.08'in üzerinde kalıcı bir 4 saatlik hacimli mum kapanışı olacaktır. Aksi takdirde 7 bölgesinin altına inmesiyle 6.90'lara kadar bir geri çekilme söz konusu olacaktır. Şöyle bir DAX grafiğimize de hemen bakalım. Evet, DAX grafiğimize baktığımız kadarıyla dün buradaki öngörümüzü hatırlıyor olmanız lazım. Hem haftalık değerlendirme videomuzda, haftaya bakış videomuzda hem de dünkü Money Talks ve soru cevap yayınında bu bölgeyi tekrar kontrol etmiştik. Bir potansiyel bayrak hareketine karşı 13.824.6 destek seviyesinin takip edilebileceğini ve buradan tepki alması durumunda da 14.093 seviyesine doğru tekrar bir yükseliş gerçekleştirebileceğini söylemiştik ve aslında DAX'ın fiyat hareketini bu alan içerisindeki yatay hareket olarak takip edebiliriz. Bölgenin üzerinde kaldığı sürece yükseliş yönlü hareket ve özellikle de direnç seviyesi üzerinde her zaman söylediğimiz gibi günlük kapanış mutlaka olması gerekiyor alım baskısının devam etmesi için. Çünkü çok sert hacimle geldikten sonra burada ciddi bir sıkışma durumu söz konusu oldu ve ilk tepkiyi bu mumla birlikte satış baskısıyla aldı. Şöyle bir gerideki fiyat hareketlerine bakacak olursak çok hacimli geliş, sıkışma durumu, geriye çekilme ve tekrar sert bir yükselişle bölgenin üzerinde alımların devam etmesi. Hacimli bir yükseliş, hatta orası değil, burada tekrar buna bir benzer hareket, tekrar hacimli yükseliş ve sıkışma durumu geri çekilme muhtemelen buradaki senaryoyu tekrar gerçekleştirecek olursa eğer hacimli bir şekilde yükseliş ve kapanış, tekrar bir düzeltme ardından günlük olarak potansiyel 14.962 harmonik yapı tamamlanma seviyemiz hala geçerliliğini koruyor. Tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için mutlaka 14.137.6 üzerinde günlük hacimli bir kapanış görmemiz gerekecektir. Altın grafiğimize bakacak olursak altın grafiğini de aslında 2-3 haftadır günlük grafikteki öngörümüzle takip etmeye devam ediyorduk ve 1760.4 seviyesinden itibaren yükseliş olması potansiyeline karşı 4 saatlik grafikte günlük seviyeleri ulaşabileceği şekilde takip ederek belirtiyorduk ve yatay direnç hattı üzerinde kapanış gerçekleştirdikten sonra bu bölgede muhtemel bir trend dönüş formasyonuyla, yapısıyla kapanışını gerçekleştirdikten sonra günlük olarak beklediğimiz iki seviyeyi de ulaştı ve 1816.3 seviyelerinden bir tepki alarak ufaktan bir geri çekilme durumu söz konusu olarak olmuş görünüyor. Tabii ki bu bölge artık ne bölgesi? Her zaman dediğimiz gibi bu önemli bir destek bölgesi haline geldi. Yani 1790 seviyelerine kadar geri çekilecek olursa ons altın ve daha önce 1, 2 ve 3 sefer tepki aldığı yerden bir muhtemel tekrar alıcı bulma ihtimaline karşı bu bölgeye ulaştıktan sonra fiyatı takip edebiliriz. Tabii ki bölge üzerinde vereceği tepkiyi alt zaman dilimlerinde kontrol ederek tekrar 1804.6 ve ardından 1810 15 yani tekrar gerçekleştirdiği zirveyi kontrol edebiliriz ki burada da ince bir destek direnç dönüşüm bölgesinden dolayı tekrar fiyat tepki aldı ve önümüzde önemli olarak adlandırabileceğimiz destek bölgesi de 1789 yani 1790 seviyesi takibimizde olmalı. Evet, Brent petrol fiyatına grafiğine şöyle bir bakacak olursak ve haftalıktan itibaren takip etmeye devam ediyoruz. Haftalıkta önemli direnç bölgesinde olduğunu söylemiştik. Aslında 69.46 bu bölgenin son sınır hattı gibi görünüyor ve 70 dolara kadar yükselmesi öngörülüyor. Ancak 70 doların üzerinde bir kalıcılık olmasını şahsen düşünmüyorum. Çünkü herhangi bir şekilde güzel ya da uygun bir düzeltme hareketi hala gerçekleşmiş durumda değil ve son büyük düşüşü başlatan önemli direnç bölgesinde olan fiyat bu bölgeyi yok sayarak yükselişini sürdürebileceğini aslında çok net, daha doğrusu çok fazla düşünmüyorum. Ancak şu anki durum haftalık olarak önemli bir direnç bölgesinde olduğunu gösteriyor. Günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte de bu bölgeye kadar yükseliş ve şu an itibariyle buradan küçük de olsa bir tepki alma durumu söz konusu. Tabii ki günlük ve haftalıkta bu durum görüntü dahilinde değil. O yüzden 4 saatlik orta vade grafiğe bakacak olursak daha önce yükseliş hareketini gerçekleştirip kırdıktan sonra sert düşüşün ardından bu bölgede sıkışma sonrası tekrar petrolde üretim düzelmesi beklenirken soğuk havalardan dolayı üretimi etkileyecek bir diğer sıkıntı da gerçekleşen arızalar ve üretimin bu sebeple henüz tam anlamıyla başlayamamış olması. Tabii ki bundan sonra tekrar bir yükseliş hareketi gerçekleşti hacimli şekilde, ancak uzun vade olarak büyük grafikte baktığımız kadarıyla sağlıklı bir düzeltme hareketi henüz petrolde gerçekleşmiş değil ve bunu da yapabileceği bölgenin içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Her ne kadar hacimli yükseliş devam ediyor olsa da mutlaka bu bir yerde son bulacak ve sert düşüş hareketi gerçekleşecektir.
O yüzden 4 saatlik grafikte trend yönünün hala yukarı doğru olduğunu söyleyebiliriz ve bölge olarak da 65-20'lerin üzerinde kaldığı sürece tekrar yukarı doğru bir tepki alma durumu olası. Satış baskısına karşı tabii ki artık takip edeceğimiz yatay destek hattı ve 63-74 seviyesi izlenebilir. Evet, şöyle bir bakalım. <clears throat> Sterlin dolar, günaydın herkese bu arada. Evet, sterlin dolar inceledik. Ondan sonra Apple, evet Apple'a bir bakalım. Apple'dan bahsetmiştik. Onu atlamadan şöyle bir Apple grafiğimize bakalım. Şöyle bir günlük grafiğe bakacak olursak aslında günlük grafikte önemli bir destek hattının altında hareketin devam ettiğini görebiliyoruz. Ancak şu an bulunduğu bölge ciddi anlamda destek bölgesi konumunda. Bu yüzden 4 saatlik grafiğe şöyle bir bakacak olursak 4 saatlik grafikte buradaki potansiyel olarak gerçekleşmesi tamamlanan, daha doğrusu tamamlanmış olan harmonik formasyonla birlikte bir düzeltme hareketi potansiyeli bulunan seviye 126.18'de ve 125.39'da görünüyor. Aynı zamanda burada bir muhtemel trend dönüş hareketi de gözümüze çarpıyor ve boyun destek hattı itibariyle bu bölgeden aktif verilen bir satış hareketi mevcut. Tabii ki bu kısa vade, yani daha doğrusu orta vade bir hareket olduğu için destek bölgesine kadar ulaşması beklenebilirdi ve bu bölgeye kadar ulaştığını görebiliyoruz. Saatlik grafiğe bakacak olursak da saatlik grafikte aslında buradaki düşüş hareketini bu seviyede tamamladığını ve tamamlayabileceğini, buradan bir dönüş gerçekleştirme olasılığının olduğunu söyleyebiliriz ve hedeflerimizi şöyle bir yenileyecek olursak eğer, evet, 130.29 yükselişe karşı ilk takip etmemiz gereken seviye, ardından 131.74 ve 133.18 ile birlikte bunu takip edebiliriz. Tabii ki yatay direnç hattımızı da göz ardı etmeden bunu da buradan gösterip fiyatın direnç hattı üzerinde hareketlenmesiyle alımların artacağını söyleyebiliriz. Tamamen teknik olarak şu anki görüntü. Evet, Apple tamamdır. Apple'ı inceledik. Son 2 hafta sonu eğitimi ne zaman yüklenir? Onu en kısa zamanda yüklemeyi, yani yüklenmesini sağlayacağım. İki tane videomuz eksik orada ve bir tanesi de silinmiş. O silinenle birlikte son videoyu bugün yükleriz. Yüklenmesini sağlarım. O silinen videoyu da hangisi olduğunu bulduktan sonra <coughs> bu hafta içi yüklenmiş olarak sizlere tekrar sunarız. Evet, altını da inceledik. Evet, saat 3'te soru cevap yayını yaparak zaten piyasanın nabzını tekrar birlikte tutmaya devam edeceğiz.
Şu an itibariyle takvimimize bakmıştık ve sterlin verisi açıklandı. Şu an önümüzde Euro ve akşamda Powell'ın yorumları olacak. Hareketli bir piyasa olmasını bekliyoruz ve bugünden itibaren aslında hafta kapanışına kadar veri yoğun ve volatil bir piyasa bizi bekliyor olacak. O yüzden piyasayı da sizlerle birlikte yakından takip etmeye devam ediyoruz. Öğleden sonra saat 3'te tekrar soru cevap yayınında görüşmek üzere. Bol kazançlı bir gün diliyorum. Görüşürüz.